Manisa Şehir Hastanesi 4 yılda 5 milyondan fazla hastaya hizmet verdi. Hastanenin başhekimi uzman doktor Serkan Saka bu süreçte yapılan hizmetlere dair detayları paylaştı.
2018 yılında hizmete başlayan Manisa Şehir Hastanesi 4 yılda toplam 5 milyon 280 bin hastaya şifa oldu. 1 milyon 400 binlik Manisa nüfusunu neredeyse 3'e katladı. Sadece Manisa'ya değil, Ege bölgesine ve Türkiye'nin farklı bölgelerindeki hastalar şifa buldu. Hatta sağlık turizmiyle de yurt dışından gelen hastalar da tedavi edildi. 2350 çalışanıyla dahiliye, cerrahi, kadın doğum ve çocuk yan dal branşları olmak üzere birçok alanda hizmet veren hastane, bölgenin de tek şehir hastanesi olması özelliğiyle dikkat çekiyor. Manisa Şehir Hastanesi Başhekimi uzman Doktor Serkan Saka, hastanenin açıldığı süreçten bu yana verilen hizmetlere dair rakamları paylaştı.
5 milyon 280 bin hastaya poliklinik hizmeti verdik ayakta. Yine çocuk acili ve erişkin acilimiz 1 milyon 800 bin hastaya şifa kaynağı oldu. 168 bin hastamız yatarak tedavi gördü. 68 bin ameliyat yapıldı. 910 tane bypass ameliyatı yapıldı. 14 bin doğum gerçekleşti. Bu rakamları söylemesi kolay ama gerçekten büyük işler başardık.
Tüm dünyayı etkisi altına alan pandemi döneminde yoğun dönem geçirdiklerini belirten Saka, bu süreçte şehir hastanelerinin önemli rol oynadığını dile getirdi. Saka yaptığı konuşmada yeni birimleri de hizmete alacaklarını söyledi.
214 bin civarı Covid hastamız başvurdu. 23 bin hastamız yatarak Covid hastamız tedavi gördü. Yatak büyüklüğü, yoğun bakım ihtiyacı, bütün bu sorunların üstesinden hem Manisa Şehir Hastanesi hem diğer tüm şehir hastaneleri ülkemize büyük kolaylıklar kazandırdı. Ekim ayında bakanlığımızın da önerisi ve isteğiyle mesai dışı polikliniğe başladık. Hafta içi 5 ile 9 arası poliklinik hizmetleri veriyoruz. Endoskopi, kolonoskopi işlemleri yapılıyor. Hafta sonu cumartesi günlerde ameliyatlarımız oluyor. Vatandaş çok memnun. Çok yakın bir zamanda herhalde 1-2 hafta içerisinde inme merkezi tescilimiz geliyor ki bu Manisa'da ilk, zaten çok az yerde var. Bir yoğun bakım uzmanı, nöroloji uzmanımız eğitimini aldı. Trombolitik tedaviye başlıyoruz. Trombektomi yapılacak. İlk 6 saat içinde gelen felçli hastalara, inşallah uygun hastalara tedavi imkanı ve tamamen geri dönüşümsüz olan felci geri dönüşümlü hale getiriyoruz. Bu çok önemli bizim için. Yine çok yakın bir zamanda geleneksel tıp birimimiz de ruhsatı geldi. O hizmete de başlıyoruz.